Rüyada hamilelik görmek. Rüyada hamilelik gören kişi sıkıntılı bir dönemden geçiyordur demektir. Rüyada kendisinin hamile olduğunu ve rahat bir hamilelik geçirdiğini gören insan için sorunsuz bir döneme gireceğinin işaretidir. Aynı zamanda hamilelik yeni bir başlangıç yapmaya, güzel bir haber almaya, hayatınızın hızlı bir şekilde yoluna gireceğinin işaretidir. Rüyada hamile olmak, manevi yönden güçlenmeye, kişinin yeni bir hayata hazırlandığına, iş hayatında veya da ticaret hayatında başarılı olacağına, hane içerisinde huzurlu olacağına yorumlanabilir. Rüyada eşinin hamile olduğunu görmek, rüya sahibinin zorlu bir dönemi geride bırakacağının işaretidir. Hane içerisinde huzurlu bir hayat başlayacaktır. Aynı zamanda rüya sahibinin hayatı ile ilgili alacağı kararlarda daha dikkatli olacağına ve ilerleyen zamanlar için daha güzel planlar yapacağının sembolüdür. Hamile bir kadın görmek, rüya sahibi erkekse kadınlarla olan ilişkisinin düzeleceğine, sorunsuz bir döneme gireceğine, rüyayı gören bir kadın ise mutlu olacağı bir haber alacağına ve yüzünün güleceğine işaret eder. Hamile erkek görmek, kişinin gelecekle ilgili yaptığı planların tutacağına, hayatının güzelleşeceğine, sıkıntılarının geride kalacağının sembolüdür. Bekar kızın hamile olması, rüya sahibi ergenlik yaşında ise sıkıntılı bir döneme gireceğine, rüya sahibi evlilik planları yapıyor ise mutlu bir haber alacağına, evlilik hayatının güzelleşeceğine, sevdiği insanla mutlu olacağına yorumlayabiliriz. Hamile hayvan görmek, kişinin maddi durumunun düzeleceğine, mal varlığının artacağına, eline beklemediği yerlerden geçecek paraya işarettir. Rüyada doğurduğunu görmek, kişinin zorlu bir dönemi geride bırakacağına, hayatının geri kalanı için yaptığı planların tutmasına ve yüzünün güleceğine işaret eder. Hamileliği sıkıntılı geçen bir insan için ise bu rüya yine aynı şekilde zorlu bir dönemin geride kalmasıyla hayatında güzel gelişmeler olacağının sembolüdür. Rüyada karısının hamile olduğunu görmek, erkek için gelecekle ilgili planlar yapıyorsa bir süre daha beklemesinin kendisi için faydalı olacağına işarettir. Kadın için ise bu rüya zorlu bir dönemi geride bırakacağına fakat geçmişiyle alakalı takıntılarından kurtulması gerektiğine yorumlayabiliriz. Rüyada hamile karnı görmek, rüya sahibinin sıkıntılarını içinde biriktirdiğine işarettir. Omuzlarına gereğinden fazla yük aldığının sembolüdür. Rüya sahibinin dikkatli olması ve sıkıntılarını içine atmaması gerektiği şeklinde yorumlanabilir.
Dul kadının hamile olduğunu görmek, kişinin hayatına yeni girecek bir insan sayesinde yüzünün güleceğine, evliliğinin daha güzel ve iyi olacağına, hayatını yeniden şekillendirip planlayacağının sembolüdür. Kısır bir kadının hamile olması, kişinin maddi manevi bütün sorunlarından kurtulacağının işaretidir. Kişi yaşadığı ruhsal sorunları geride bırakacaktır. Aynı zamanda rüya sahibinin hayatında hareketli bir dönemin geleceğinin işaretidir. Hamile bir kadınla konuştuğunu görmek, rüya sahibinin ne konuştuğunu hatırlıyor ise farklı şekilde yorumlanır. Normal bir konuşma halinde ise kişinin uyarıları dikkate alması gerektiği şeklinde yorumlayabiliriz. Aynı zamanda rüya sahibi mantıklı hareket etmiyordur ve sürekli dışarıdan bir desteğe ihtiyaç duyuyor demektir. Hamile kaldığını görmek ve bu durumdan rahatsız olmak, kişinin aldığı yanlış kararlardan dolayı pişmanlık yaşayacağına, gelecekle ilgili yaptığı planlarda hızlı hareket etmesi yüzünden zorlu bir dönem geçireceğinin sembolüdür. Rüyada arkadaşını hamile görmek, rüya sahibinin dış dünyadan çok etkilendiğine, çevresindeki insanlara karşı dikkatli olması gerektiğine, güvenmediği insanlara sırrını vermemesi gerektiği şeklinde yorumlanabilir. Eğer rüya sahibinin arkadaşı evli ve hamilelik haberini alıyor ise sorunsuz bir dönemin başlayacağına, hayırlı haberler geleceğine işaret eder. Hamilelik sancısı çekmek, rüya sahibinin maddi anlamda zorlu bir dönem geçirdiğinin işaretidir. Kişinin daha dikkatli olması, maddi anlamda para konularında daha düşünerek hareket etmesi gerektiği şeklinde yorumlayabiliriz. Rüyada hamilelik suyunun geldiğini görmek, rüya sahibinin duygularıyla değil de mantığıyla hareket etmesi gerektiğinin işaretidir. Rüya sahibinin acele karar vermekten kaçınması gerektiğine yorumlayabiliriz. Hamilelik testi yaptırdığını görmek, eğer sonuç pozitifse rüya sahibinin hayatının güzelleşeceğine yorumlanır. Eğer sonuç negatif ise kişinin aldığı kararları uygulamakta biraz daha beklemesi gerektiğine yorumlayabiliriz. Yaşlı kadını hamile görmek, rüya sahibinin stres altında olduğuna, sağlık sorunları yaşadığına, zorlu bir dönem geçirdiğine işaret eder. Yaşlı kadının hamile olması ve bu duruma sevinmesi ise rüya sahibinin hayatında bazı değişiklikler olacağına ve bu değişikliklerin kendisine olumlu yönde etkileyeceğine yorumlayabiliriz.